Hasan Bey, Hub of Warehouse Fuarı bugün ilk kez kapılarını açtı. Sizler de Gökçelik AŞ olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle fuarı nasıl buldunuz, nasıl görüyorsunuz bu fuarın potansiyelini?
Fuarın potansiyeli geldiğimiz andan itibaren çok yoğun. Beklediğimizin çok üzerinde tepkiler alıyoruz. Firmaların standları da yine Avrupa standartlarında. Biz her yıl Almanya'da Logimat fuarlarına katılıyoruz aynı sektörde. Standların niteliği, gelen kitlenin niteliği Avrupa standartlarında bir fuar özelliği taşıyor. Dolayısıyla çok mutluyuz. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. İnşallah fuar sonuna kadar böyle devam eder.
Peki bu sektörde nasıl hizmetler veriyorsunuz Gökçelik olarak?
Biz Gökçelik olarak 1976 yılında kurulan bir firmayız. Marketlerin raf sistemleri ve depolama raf sistemleri üretimi yapıyoruz. Yani rafı gördüğünüz ve depolama sistemlerini gördüğünüz her noktada mutlaka bizim ürünümüz oluyor. Depo raf sistemlerimiz ayrı bir marka. GDS Gökçelik diye geçiyor. Ağırlıklı yurt içi, yurt dışı, ortalama yurt dışında 70 ülkeye ihracat yapıyoruz. Teknolojik işte ASRS sistemleri dediğimiz mobil rack sistemleri, mezanin sistemler, mekik sistem gibi ürünün, paletin ya da stoklamanın özelliğine göre özel çözümler üretiyoruz. 400 kişilik bir ekibiz. Tamamen yerli sermaye. Türkiye'nin birçok noktasında çok önemli referanslarımız var. Üretimimiz 50 yıldır. Gelecek yılda 50. yılımıza giriyoruz. Büyük bir keyifle sektöre hizmet vermeye devam edeceğiz.
Peki fuara 30 ülkeden katılım söz konusu. Sizin standınıza gelen ziyaretçilerden aldığınız geri dönüşler nasıl? Uluslararası anlamda ziyaretçiler nasıl karşıladılar?
Biz sektörde bilinen bir firma olduğumuz için marka olarak mutlaka bize uğruyorlar. Yurt dışında bizi tanıyan çok firma var. Özellikle araştırıp gelenler de var. Dolayısıyla yurt dışından da iyi tepkiler alıyoruz. Mutlaka standımızı ziyaret etmeden gitmiyor misafirlerimiz.